Ya arkadaşlar bakın, kimse, herkes Cumhurbaşkanlığı seçimini konuşuyor değil mi? Şimdi ben görüşümü söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa çıksın Recep Tayyip Erdoğan açık ara kazanır. Görüşüm. Bu seçim olur ve Cumhurbaşkanlığı seçimi de yapılırsa Recep Tayyip Erdoğan yüzde altmış veya üzeri oy alır. Benim görüşüm bu. Bu. Bunu koyalım kenara. Ama mesele bu mu? Biz Cumhurbaşkanı'nı seçtik. Ee, bugün birçok insan referandumda diyor ki ben Sayın Cumhurbaşkanı olmasa evet oy vermezdim. Değil mi? Çünkü referandumda çok bir şey değişmedi. Referandumda ne oldu? AK Parti'nin iktidarı alındı eline. Değil mi? Yani bunları ilk anlatan biriyim. Bana hala birileri AK Partili diyor. Şaka gibi yani. Ee, Cumhurbaşkanı'nın o mesafeyi nasıl koyduğunu herhalde görüyorsunuz. Ee, haramı siyasilere bıraktık diyor. Efendim ne diyor? Ee, şey milletvekillerine hakkımı helal etmiyorum diyor. İçeriden de ne olduğunu biraz bilenler biliyor. Kimle görüşüyor, kimle görüşmüyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı biliyor herkes. Ee, ondan sonra bu durumlar ortada. Ama mesele bu değil. Zaten bununla da bağlantılı olarak mesele meclis. Biz şimdi Cumhurbaşkanı'nı seçtik. Meclis ne olacak? Ne olacak? Ee, paramparça, parçalı yani böyle acayip. Ondan sonra ve ana en önemlisi hiçbir iktidarı olmayan bir meclis. <laughs> Hiçbir erki yok. Gider mi beş sene daha? Gitmez. Olur anlayın ya. Anlayın. Dünyada ne olduğuna bakalım. Ama inatla ezbere geçtiğimiz seçimlerdeki gibi hesaplar yapıyor. Bu seçimi kazanır mıyız? Yüzde kırk mı alır, elli mi alır? Herkes onun hesabı. E buyurun yapın abi. Ha bir de burada şöyle bir şey var. İşin şeyi. Şimdi bu yazıyor ya bu arkadaşlar mesela. Bazısı kızıyor muzuyor bana. Abi çok acayip bir şey bu ya. Ya ben senin babanın oğlu muyum? Babanın maaşlı danışmanı bir şey miyim kardeşim? Aa, ben çıkacağım kendi kanalımda kendi fikrimi anlatacağım. Beğenmiyorsa seyretmezsin. Bundan daha komik bir şey olabilir mi? Bir adamı seyredip ona küfür etmek, kızmak. Ne acayip bir şey değil mi? Ne yapacağım ben? Sabahları seni arayayım ben. Neydi o? P dört sekiz A falan. Acayip <laughs> varlık. Seni arayayım sabahları. Sen bana söyle. Ben neler söyleyeceğim onları söyleyeyim istersen burada. Ya nasıl bir çeşitsiniz siz ya? Allah aşkına bu kadar basit düşünemiyor musunuz? Ben tabii ki kendi fikirlerimi söyleyeceğim ya burada. Ben bunu onun için kurdum bu kanalı. P dört Z'nin <laughs> fikirlerini söyleyeyim diye değil yani. <laughs> Allah Allah. Allah Allah yani. Geliyor buraya kızıyor. Sen niye böyle diyorsun? Ya arkadaş deminden beri biz ne anlatıyoruz? Birbirimize saygı saygı. Ya senin dünyanda öyle bir şey mi var? Yani dünyadaki herkes senin düşündüğün gibi düşünüp senin söylediklerini mi söyleyecekler? Ya bu P dört P'yi çok önemsediğimden değil. Onu şey alıyorum. Arkadaşlar e, kerteriz alarak bir eğitim vermeye. Çünkü toplumda çok böyle yani çok fazla var maalesef. Adam kafası çalışmıyor ya. Oturup demiyor ki ya herkes benim düşüncemde olabilir. Olamaz. E ben şimdi başka düşünecek adama niye kızıyorum? Niye kızıyorum? Çünkü o bilgiler dolayısıyla öyle düşünüyor. Ben de bilgilerim dolayısıyla böyle düşünüyorum. Onun benden farkı yok ki. Kim ne biliyorsa ona göre bir fikri var. E bunu anlaya kavrayamıyor musun sen? Dünyada hiç olmuş mu herkesin aynı fikirde olduğu bir durum? Neyin kavgasını veriyorsun sen burada komedyen? Ya bu nasıl bir ergen, nasıl bir çocukça, nasıl bir bebekçe davranıştır ya?
Neyse. Yani dolayısıyla bakın burada ben bir, bir böyle birine kızmak, kızmak değil mesele. Onun vesilesiyle bir şey anlatmaya çalışıyorum. Gelelim biz şey. Ne olacak arkadaşlar meclis ya? Allah aşkına hiç düşündünüz mü bunu? Yani ben diyorum ya siyasetin içindeki en büyükler, onlarla konuşuyorum. Diyorum ki böyle böyle. Ya doğru söylüyorsun diyorlar. Ya herkes o kadar kitlenmiş ki ezbere bir şeye. Sayın Erdoğan'ı indirirler mi indiremezler mi? Seçer miyiz seçemez miyiz? E seçtik tamam. Meclis erki olmayan meclis. O meclis nasıl yapacak şimdi? Ne yapacak? Böyle duracak. E ne yapacağız o zaman? Anayasayı yapamayacağız. Beş sene dünya bizi bekler mi anayasa konusunda? Bak dünya diyorum. Dünya bizi bekliyor. Bizi. Bizi bekliyor. Bekler mi? Yani o anlattıklarımız nasıl olacak? Anayasayı biz yapmazsak. Ne zaman yapacağız? Beş sene sonra mı? iki bin otuzda mı yapacağız? Nasıl yapacağız o zaman? Ya şimdi yapamadığımız şeyi o zaman nasıl yapacağız? Bak hiç kimse bunları konuşmuyor. Tekrar ediyorum dolayısıyla. Cumhurbaşkanı seçilir. Nokta. Seçim olursa. Bak seçim olursa seçilir. Seçim olursa, tekrar altını çiziyorum. Cumhurbaşkanı seçilir. Tamam. Seçim on dört Mayıs'ta olursa yarın Cumhurbaşkanı açıklayacak. İşte muhtemelen olacak diyecek. Daha arkasından neler gelecek, neler gelecek. Arkadaşlar gidecekler bunlar Danıştay'a. Danıştay'da çıktı bir tane hakim. İmzaladı. Bir fazlayla çıktı. Cumhurbaşkanı aday olamaz dedi. Ne olur bu ülkede? Ya, ya daha burayı düşündünüz mü? Düşünmediniz. Daha dur, daha ne sular akacak? Boşuna başlığı ne sular akacak diye yapmadık. Daha ne sular akacak? O masa parçalanacak, kırılacak, e, yamulacak. Daha ne, ne sular akacak? O yüzden bunların hepsini düşünelim. E, dolayısıyla bir, Cumhurbaşkanı seçilir. İki, ama bence bu seçim bu şekilde olmaz. Hala söylüyorum. E, üç, buradaki mesele, öncelikli mesele dolayısıyla Cumhurbaşkanı kesin seçilir diye bakıyorsak meclisin ne olacağıdır. Meclis anayasa konusunda adım atabilecek bir meclis olabilecek bir meselesidir. Ondan sonra ee, ve dört, e, bu seçim e, birçok şekilde birçok şekilde birileri tarafından farklılaştırılmaya çalışılacak. Bakın söylüyorum size, yarın Cumhurbaşkanı açıklayacak. Ee, belki de önümüzdeki haftanın konusu bilmiyorum. Efendim iki dönem mi oldu, üç dönem mi oldu, bilmem ne mi oldu. Hop Danıştay'a gidecek başlıyor böyle gülerek. Yine Kemal Bey <laughs> diyecek, yürüyecek. Danıştay'a adalet yürüyüşü diyecekler falan. Adalet için burada toplanıyoruz. Arkasına e, sinyal verecek birileri gelecek. Ondan sonra tak başvuruyu yapacaklar. Ha ha şak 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 şak. Ondan sonra göreceğiz bak bunları. Bunları kimse konuşmuyor.
Ee, ama tekraren söylüyorum. O P dört ve onun zihniyetindekilere de söylüyorum. Böyle bir tane bir şey olmadı bak şaklaban. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen hangi şaklabanın şaklabanısın acaba? Ee, biz makro tahlil yapıyoruz. Şimdi bak çok ilginç bir karşıt sözde görünen partinin liderinin cümlelerini okuyacağım birazdan size. Çok şaşıracaksınız yani. Ee, biz böyle Hatay'dan gelirken gülüyor, gülümsüyorduk buna. Ee, değerli dostlar. Ee, kimse e, Türk Devletler Birliği kurulmuş. Efendim Çin'le e, Rusya, hatta Hindistan şimdi Pakistan devreye girmiş. Çok kutuplu adil dünya paktından bahsediyor. Çin'le e, Rusya e, Kuzey Kıbrıs'ın benim alanım dediği alan için Türkiye'den e, arama yapmak için izin istiyor. Ondan sonracığıma e, dolar gidiyor, yerine dijital para geliyor. İstanbul'da dev gibi bir Merkez Bankası binası yapılmış. Ülkelerin altınları geliyor oraya. Venezuela'sı, El Salvador'u, Paraguay'ı, sekiz devlet, Macaristan, efendim Sırbistan burayı çözse çözse Sayın Cumhurbaşkanı çözer diyor. Yani Türkiye çözer diyor. Çünkü Arnavutluğu çözdü. NATO'nun üstünü aldı, çöktü Türk devleti oraya. Ondan sonra Kosova'daki üsten bahsediyor. Falan falan bir sürü hikayeler. Somali dedik, bilmem ne dedik, falan dedik filan dedik. Tarım dedik, madencilik dedik falan. E, bunların hepsi hikayeden oluyor zaten. Türk devleti işi buraya kadar getirmiş. İnanılmaz bir yatırım yapmış. Köprüler, yollar, bilmem neler yapmış. Şimdi onların açılışı değil, kapanışını yapacak ekibi getirecek, gelecek ekip yani. Yani herkes aklını başına devşirsin. Bakalım seyredelim önümüzdeki günlerde ne oluyor. Şimdi toplamda bak nereye geleceğim. Şimdi demin ne dedik? Muharrem İnce, Aslı Baykal, Doğu Perinçek. Yani sol kanatta Atatürkçülüğünü kesin bildiğimiz adamlar Kemal Bey'e karşılar. Kemal Bey Atatürk'ün ismini ağzına almamış bir adam. Ee, Kemal Bey Atatürk'ün portresini e, indiren milletvekili değil, onu şikayet edeni kovmuş bir adam partiden. Kemal Bey Atatürk değil İsmet İnönücülük yapan ve bunu da daha geldiği gün ben İsmet İnönü'nün temsilcisiyim diye ilan eden bir adam. Ee, ondan sonra ee, dolayısıyla şimdi bakın devletçi dediğimiz, hatta Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce de dedik, sonra da dedik, Cumhurbaşkanlığı seçimi bitti, ne oldu? Adam kazandı kardeşim dedi, telefonu kapattı. Sözde onu aday gösteren ama yanında bir tek kez görünmeyen Kemal Bey Cumhurbaşkanlığı sürecinde, adaylık sürecinde e, Muharrem İnce'nin yanında göründü mü? Yok, görünmedi. Ee, kim, ben miyim şu ajan? <laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya. İspatlamayan her kendisi aklına ilk ne geliyorsa odur. Tamam mı? <laughs> İspatlarsa da ben oyum. Tamam. Ee, dur ne diyorduk? Ha. Ee, işte o Kemal Bey e, Muharrem İnce'yi aday gösterirken bile onun profilini düşürmek için gel bakalım Muharrem dedi. Hatırlayın. Kendi adayına ya. Profil yükseltmek isterken indirdi. Sonra yanında bir tek poz vermedi e, seçim e, sattığında e, e, boyunca. Sonra da o gece Muharrem Bey'i yerle yeksan eden Halk T V'ydi. Bakın.
Adamı yine ne yaptılar? Ayyaş pozisyonuna soktu. Aynı şeyi Atatürk'e yaptıkları gibi. Şimdi bakın Muharrem İnce efendim AK Parti'yi zaten eleştiriyor. Biz de eleştiriyoruz çeşitli zamanlar. Cumhurbaşkanımız da çeşitli eleştiriler yapıyor. Bir partinin başında yani o kendi kitlesinin oylarını alacak ama bakın bu hafta neler söylemiş. Bakın şimdi çok ilginç. Bu hafta neler söylemiş Muharrem İnce. Muharrem İnce olduğunu koyun kenara. Herhangi biri söylüyor diye düşünün. Bunları kim söylüyor olabilir diye sorsam ne derdiniz? yirmi yıl önce bir Mart tezkeresine geçit vermeyerek A B D askerlerinin ülkemizde konuşlanmasını engelleyen tüm yürekli milletvekillerimize selam olsun. Bunun yanında tezkerenin geçmesi karşılığında dolar pazarlığı yapanları da unutmadık, unutmayacağız. Bakın evet verenler demiyor. Tezkerenin geçmesi karşısında evet hayır oyununu birileri evet, Sayın Cumhurbaşkanımız evet verdi, birileri hayır verdi. Bunun nasıl bir oyun olduğunu açıklamıştık daha önce. Burada da evet verenler hayır devenler demiyor. Tezkerenin geçmesini engelleyenler e, geçsin diye kulis yapanlar diyor. Bak şimdi devam. Ee, bu iktidardan da bu muhalefetten de kurtulacağız, biraz sabır. Ben ne diyorum hep? Bütün partiler gidecek. Hepsi gidecek. Partisiz sisteme gidiyoruz. Bak şimdi devam. Hop. Başaracağız, başaracağız, başaracağız diyor. Bak şimdi devam. Bu böyle yarım kalmayacak demiştik, kalmayacak. Ne demiş Sayın Cumhurbaşkanımız? Siz bu çıktığımız koşunun finaline gitmeyeceğiz mi sandınız? Devam. Umutlarınızı tazeleyin, umutlarınızı yeniden yeşertin. Bu cennet ülkenin topraklarından bereket fışkırtacağız. Devam. Gençler, Türkiye Cumhuriyeti'nin pasaportuyla tüm dünyayı gezip ülkenizle gurur duyacaksınız. Devam. Atatürk'ün sözlerini söylüyor. Büyük olmak için hiç kimseye iltifat etmeyeceksin, hiç kimseyi aldatmayacaksın. Ülke için gerçek amaç neyse onu görecek ve o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhinde bulunacak. Herkes seni yolundan çevirmeye çalışacak. Fakat sen buna karşı direneceksin. Geçen hafta ne demişti Sayın Cumhurbaşkanımız? Yalnızlığımın farkındayım ama sonuna kadar direneceğim. Eyvallah. Ne demiş? Bu düzeni gariplerle yıkacağız. Esir olan, Türk yurdunda esir olanlarla. Demiş, demiş. Evet dostlar. Ee, bakayım dur bir dakika. Şimdi bizim şeylerden. Ee, evet. Hah, şeyde kalmıştık. Onunla biz tamamlayalım. Ee, sevgili avukat e, Serkan kardeşimiz. E, ondan sonra ne güzel söyledi o gün. Yani şimdi dedi on beş Temmuz'da deseydiniz ki o gün bana e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Avrupa'nın, e, Afrika'nın içinde Türkiye'nin altı katı kadar arazide tarım yapacak. Buradan yaptığı üretimleri dünyaya bedava dağıtacak. Türkiye Cumhuriyeti de yani o kısım ben söyledi, ben ona devam ediyorum şimdi. Milli Tohum Bankası'ndan kıtlığa karşı ayette bahsedilen yedi bin yıllık e, şeyden ata tohumundan ayette bahsedilen kadar yedi yüzlü başak çıkartacak.
Ondan sonra böyle karşısına koyacak. E, NATO'nun dünyanın en büyük deniz üssü olduğu için NATO'nun kontrol altına almaya çalıştığı, oradaki korsanlığı e, ya karşı durmaya çalıştığı Somali'yi Türk devleti devralacak. Orada Türkçe zorunlu dil haline gelecek. NATO'nun müdahale ettiği Kaddafi'yi indirirken Libya'daki iki tarafın lideri de Ankara'ya gelecek. Türk devleti otomobilini yapacak, seri üretime geçecek. Beşinci nesil uçağı, altıncı nesil uçağı yapacak. Bunların en iyilerini yapacak. Türk devleti İHA SİHA konusunda sınır tanımayacak. Artık know-how'a yetişemeyeceği için Almanya, İngiltere, Amerika İHA SİHA programlarını durduracak. Bak bunlar gerçek olanlardan bahsediyoruz. Ondan sonra ee, Türk devleti Rusya ve Çin'le beraber çok kutuplu dünya diye bir ortam oluşturmaya başlayacak. Değerli dostlar, bakın bu seçimde şunu seçeceğiz. Biz çok kutuplu adil dünya diyen, gerçek liyakata dayalı, adaletli, herkesin, kişilerin ve devletlerin kendi gücüne dayalı karşılığı olan ve dünyanın yönetimi, bunları tek tek detaylarını anlattığım için tekrar detaya girmiyorum. Dünyanın yönetimine bütün devletlerin ortak olduğu, dünyanın beşlerin büyük olduğu sistemi mi seçeceğiz? Yoksa dünyayı bugüne kadar iki yüz yıldır mahveden, dünyayı e, duvara toslatan, işte ya hatırlamıyor, daha yeni, daha yeni kim taraftardı, kim etrafında dolanıyordu, kim bu işi kabarta kabarta sanki Cumhurbaşkanı'nın üzerine yıkmaya çalışıyordu işte, adını söyleyemiyoruz o e, salgın, salgın meselesi. Bunların kim taraftarı, bunlarla kim birlikte yaşıyor, kim bunların e, medeni olarak dünyaya lanse etmeye çalışıyor? Demiyor mu yani Cumhuriyet Halk Partisi, ben benim programım yazıyor, batıcı diyor. Şaka gibi. Attila İlhan dalga geçiyor bunlar. Attila İlhan kendilerinden zannederler bunlar. <laughs> Çok ilginçtir. Atatürk de yaşasaydı dalga geçmezdi. Herhalde bunların kafalarını kopartırdı yani. Batıcılarmış bunlar. E, o batıcı Kemalizm denen şeyi. Bakın altı okta o kavramlar da bizimdir. Ama onun içini Fransız masonlarca dolduruluş halini önüne açıp da birkaç sayfa çevirip yüzü buz kesip bunlar beni put yapacaklar diyen Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk, öldürdükleri Mustafa Kemal Atatürk bunların kafasını kopartırdı. Pentanatocu olacaksınız. Biz Pentanato'dan kurtulmaya çalışıyoruz beş yüz senedir. Genç Osman'ımızın kafasını, kellesini, başını alan, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Turgut Özal'ın, Menderes'in başını alan, ikinci Mahmut'un başını alan bu Pentanato'dan kurtulmaya çalışıyoruz. Bir gün bunların detaylarına daha fazla gireceğiz. Daha açık gireceğiz. Ee, ondan sonra. Ama ezberleriniz de burada durup benim teröristim terörist değil dediğiniz sürece, yani birinden bahsediyoruz, o onu öğrendi. Oo sen milli bilmem kim. Ya herkes milli, herkes bilmem ne o zaman. Ee, kim yapıyor bunları? Kim hain bu ülkede? Kim cahil? Kim gaflet, delalet, hıyanete, dalalet ve hıyanete düşüyor? Bu arada her yerde de yanlış yazmaya alışkanlıktan devam ediyorum. Kusuruma bakmayın, delalet diye. Kaç kere uyardılar üç senedir. Gidip oraya öyle yazıyoruz. Daha doğrusu ben arkadaşlar, kardeşlerime öyle yazıyorum. Onlar da oraya öyle koyuyorlar tabii. Ee, dalalet, dalalet. Ee, kim peki bunlar yani?
Kimse gafil değil, kimse hain değil. Ya Allah aşkına ya. Bir bırakın ezberlerinizi. Bir karşınızdakiyle kavgayı bırakın. Bak. Şimdi ben bir takım fikirler söylüyorum. Git benim fikirlerimi araştır. Sen benimle niye kavga ediyorsun? Değil mi? Demin o yüzden üzerinde durdum ve örnek vermeye çalıştım. Birbirinizle niye kavga ediyorsunuz Allah aşkına? Bundan daha saçma sapan bir şey var mı? Diğerinin söylediği bilgileri fayda, fırsat olarak gör ya. Yeni bir dakika, hiç duymadığım şeyler söylüyorum. Bir bakayım, araştırayım, doğru muymuş de. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ama kavga etmeyi tercih ediyoruz. Ya bu ne acayip şeydir ya. Allah aşkına ya. Ne olursunuz. Değerli dostlarım, uzunca bir zaman olmuş. bir saat on altı dakikayı bulmuşuz. Ee, söyleyeceklerim bunlar. Tekraren söyleyeceğim. Bu seçim bu şekilde olur mu? Hala olmaz diye düşünüyorum. Yarın Cumhurbaşkanı açıklayacak. Oradan sonra olacak bitecekleri göreceğiz. Daha köprünün altından çok sular akar. İki, e, o masadan çıkacaklar olacak. O masayı sallayacaklar olacak. Bunu göreceğiz hep birlikte. Üç, seçim eğer olursa Cumhurbaşkanı kazanır. yüzde altmış ve üzeriyle kazanır. E, dört, asıl meselemiz meclistir. Meclisi oluşturmaktır. Bunu bir Türkiye ittifakıyla, bir milli ittifakla oluşturmak durumundayız. Şimdi o P dört, Z dört, A dört, M dört. Not al kenara, not al, not al. Bir Türkiye ittifakı, bir milli ittifak anayasayı yapacak dedik mi biz? Dedik. Biz seçim olmayacak, şimdi olmayacak. Niye dedik? Bu seçim bir de olmayacak da demedik yalnız. Onu da düzeltelim bu arkadaş. Bu seçim böyle olmayacak. Sizin hesapladığınız gibi olmayacak. O parametrelerle olmayacak dedik. Bir de yalan da söyleme yani. Seçim olmayacak falan demedik. Ee, bu seçim e, sizin istediğiniz o hesapladığınız şekilde, işte efendim gördüğünüz tarihte, ondan sonra e, hesapladığınız biçimde aynı yirminci yüzyıl gibi işte bir taraf belli oldu, adayını belli, bu da belli. Hadi seçime gidiyoruz. Ha şıngır şıngır. Öyle bir seçim olmayacağını söyledik. Seçim olmayacak demedik. Onu da söyleyelim yani. E, hatta da bir yerde, şimdi girmeyeceğim çünkü artık sattım haline girdik. E, bir yerde hani o olmayacak, nasıl olacak, arkasından ne olacağı da söyledik. Hatta da dedik ki eğer bu o minvalde olursa bir Türkiye ittifakı girer, e, Sayın Cumhurbaşkanı da o seçime girmez, e, yukarı doğru çıkar. E, e, İslam İşbirliği ve Türk Devletler Birliği'nin organizasyonunu yönetir dedik. E, ama diyorum ya, olursa bu şekilde on dört Mayıs'ta girer, altmış küsürle alır. Oradan sonrasında da çok da değişik işler olur.